Evet Yiğit, ne oynuyorsun oyuncaklarla?
Alo. Alo.
Alo mu?
Tamam.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Kaza oldu.
Ne kazası oldu? Nerede?
Evet, burada.
Hani? Hemen gelelim.
Biraz bir.
Oo. Aa, ne? Bunlar çarpışmış mı? Tüh. Çok geçmiş olsun. İyi misiniz?
Bak burada kay.
Aa,
Kaldırdım.
kaldırdın, yardım edelim hadi.
Bu şekil şekil. Şekil. Alo.
Çekici gelsin hemen.
Tamam diyor.
Viu, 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 viu. Çekici kardeş, hemen yardım et.
Bir şey yapma. Şey kapat.
Arıyorum Hamza. Hamza, telefon nerede?
Temizi.
Vay canına. Ha, gidiyor. Sakın bırakma. Kanepenin altına giderse çıkartamayız. Hamza gidiyor. Hamza. <laughs> Yakaladın mı?
Yakaladım.
İyi, çok şükür.
Ben arayayım ya.
Koy yere. Koy, ben orayı kapatayım.
Kapat.
Yoluna koy. Yoluna, yolda gitsin. Yolda hiçbir yere gitmez. Getir, yola gitsin.
Bu da bunun.
Evet, onun içine koy. Oradan kaybolmaz. Hamza gidiyor.
Bu da.
Tam yolda yürüsün. Orada takılsın. Çok iyi. Bırak da gitsin biraz. Bırak bırak.
Siz söyleyince
Aa, takıldı yine. Gidemiyor. Hamza gider. Sakın bırakma. <laughs> Evet, Yiğit'in küçük ışıklı oyuncağı. Bu da rayları. Ama Yiğit burada sürmeyi çok istemiyor. Genelde oyuncakların arasında çarpıştırarak oynuyor. Ve aa, kaza oldu. Direğe çarptı. Yapma, kırılır. Oo. Vay canına. Bırak gelsin. Oo. Evet. Oo, iterek gidiyor. Bak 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 bak. Onu da itiyor, gördün mü? Vay canına. Bırak bir itsin, bırak, merak ettim. Nasıl itiyor onu ya? Vay canına, çok güçlü. Vay canına. Bu küçük araba neler yapıyor acaba? Oo! Tepesine çıktı. Yoldan çıktı. Hemen ilk yardımın gelmesi lazım. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Son anda tuttun.
Gel gel gel, getir getir. Getir getir. Öyle sarsarsan kırılır bak, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Tamam. Bir.
Vay canına.
Gidiyor. Gidiyor.
Kaza mı yaptı orada o?
Git.
Hemen kurtaralım onu. Evet, çekici geliyor.
Gidiyor. Alo. Tamam. Gidiyor. Go go. Go go. Go go. Go go.
Merhaba. Sorun ne arkadaşım?
Hayır, devirdi. Go.
Devirmiş, hemen kaldıralım kepçeyle.
Güzel.
Hop.
Araba.
Kepçemizi takalım. Hop
Alamadı.
Kurtardık. Pili mi bitti?
Evet.
<laughs> Uyumuş. Ay.
No.
Sakın bırakma, gider. Jandarma da burada zaten ama bırakma, getir getir. Gider yoksa gider o.
Burada, burada.
Orada gidebilir, evet. Yiğit bir bırakmadın kendi başına gitsin o ya.
Kız bak kendi gitmiş iş bulmuş anne.
Bak tıkandı yine.
Gidip yani gidebilirdi de yani kızın niyeti kötü olsa.
Aa, durdu.
Gitmiş orada iş
Merhaba çocuklar, siz gidemiyor musunuz?
Yok.
Sizin piliniz yok galiba, değil mi?
Yok.
Evet, bu gidiyor ama.
Yok, yok.
Evet.
Yok, yok.
Evet, bunlar uyuyor burada. O zaman kapatalım artık. Bay bay.